Merhaba, dijital menülerde sıkça yapılan hatalardan bir tanesiyle alakalı bir video çekmek istedim. O da şu, normal alışık olduğumuz kağıt menülerde mesela bize menü verirlerdi ve biz gözümüzle anında bütün bölümleri tarayabiliyorduk. İşte hani özellikle bu içecekler kısmında çok oluyordu. Ana yemeklerde salatalar falan zaten bunlar belli ve büyük hani bölümler oluyor. Ama içecekler kısmına geldiğimiz zaman soğuk içecekler sıcak içeceklerin ötesinde çok daha fazla alt kırılımları var bunların. İşte ne bileyim hot chocolate'ı ayrı yazılıyor, kahvesi ayrı yazılıyor, üçüncü nesil kahve ayrı yazılıyor. Soğuk içeceklerde frozen milkshake, işte hani ice coffee'ler falan, bunların hepsi ayrı ayrı yazılıyor. O zaman benim bütün bu bölümleri dijital menüde bölüm haline getirmem gerekiyor deniyor. Şimdi bu yapıldığı zaman şu sıkıntı oluyor. Kişi cep telefonuyla baktığında her bölümden bölümün içerisindeki detay sayfasına geçiş bir sonuçta internetten bir zaman. Yani hani bir saniye bile olacak olsa, ama orada sizin mesela 15 tane rahatlıkla içecekler bölümleriniz olabilir farklı farklı. Alkollüsü alkolsüzü, soğuğu sıcağı derken hani 15 bölüm çok rahat bir şekilde olabiliyor. Bunların her bir tanesinde birer saniye bile bekleyecek olsa kişi, bir saniye sonra ürün açılacak olacak olsa dahi bu bir kişi için menüye bakmak sadece ürünleri taramak için 15 saniye zaman demek. O yüzden de bir sürü içecek bölümünü farklı farklı bölümlere ayırmanın çok yanlış olduğunu düşünüyorum. O yüzden bizim dijital menümüzde mesela ana yapı olarak evet bölümler ve ürünler var ama bölümlerin altında girdiği zaman direkt ürün olmasına gerek yok. Burada da bir hiyerarşiyi sağlamak adına alt başlık diye bir seçenek daha var. Yani bir aslında siz ürün gibi yapıyor olduğunuz şeyi alt başlık haline geçirebiliyorsunuz. Alt başlık haline dönüştürdüğünüz zaman tek bir sayfa içerisinde bile mesela sadece soğuk içecekler bölümü dediniz. Ben müşteri olarak geldim soğuk içecekler bölümüne. Tarıyorken orada güzel bir şekilde ayrıştırılmış alt başlıktan dolayı da hani oradaki farkı da benim müşteri olarak hissedebileceğim bir yapıya kavuşuyor. Ve kişi tek seferde tek bir sayfayı yükleyerek bütün o sizin içeceklerinizi görmüş oluyor. Bunu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü olabildiğince sayfalarımızı aslında azaltmamız lazım ki dijital tarafta da internet üzerinden sonuçta menüyü gösteriyorken müşterimiz daha rahat bir deneyim yaşasın.